Keyifli Okul Atölyem eTwinning projesi ilimiz ortağı olan Adıyaman Hürriyet İlkokulu iki B iki F sınıfı geçen yıl olduğu gibi bu yılda uzaktan canlı bağlantı ile kutlanan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda üç önemli etkinlikte görev alarak ilimizin tanıtımına da büyük katkı sağladı.
Adıyaman Hürriyet İlkokulu'nun da ortağı olduğu Keyifli Okul Atölyem eTwinning projesi, ulusal egemenliğimizin yüz birinci yılını bin kişilik Zoom üzerinden çeşitli etkinliklerle coşkuyla kutladı.
Okul duvarlarını yıkar, okulları çevresiyle bütünleştirirdim.
من اگر مسئول گرینپیس بودم، در تمامی کشورها فعالیت و برای افزایش سطح آگاهی مردم تلاش می‌کردم.
Eğer ben Dünya Sağlık Örgütü'nde etkili olsaydım, yeryüzünden tüm çocuk hastalıklarını yok ederdim.
Əgər mən bir UNICEF rəhbəri olsaydım, iyirmi üç aprel universallıq prinsipini əhatə edən Dünya Uşaq Assambleyasını yaratmaq istərdim.
Türkiye'de otuz iki il ve Azerbaycan olmak üzere yüz altı okuldan yüz elli üç gönüllü öğretmen ve bin beş yüz yetmiş altı öğrenci tarafından yürütülen ve sosyal medyada on bir bini aşkın takipçisi bulunan Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç vizyonu ışığında tasarım ve beceri atölyeleri baz alınarak oluşturulan Keyifli Okul Atölyem eTwinning projesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla ülkenin çeşitli şehirlerinden öğrencileri bir araya getirerek yöresel ezgi ve kıyafetleriyle yirmi üç Nisan mesaj videosu hazırladı.
Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır.
Projenin Adıyaman ortağı olan Hürriyet İlkokulu öğretmeni Doğan Yıldırım, kendilerinin de çekimlerini Pera Antik Kenti'nde yaptıkları yirmi üç Nisan mesajı ile etkinliğe katkıda bulunduklarını aktardı.
yirmi üç Nisan demek, Atatürk demek. Mutlu çocuklar, mutlu yarınlar, güçlü Türkiye demek.
Projede iki yıldır Adıyaman'ı başarıyla temsil eden ilimiz Hürriyet İlkokulu iki F sınıfı öğrencilerinin rol aldığı yirmi üç Nisan etkinliği olan diğer çalışmalar ise Dünyayı Ben Yönetseydim adlı video çalışması ve yirmi üç Nisan Oratoryosunda Adıyaman'ı başarıyla ve gururla temsil ettiler.
Eğer ben Dünya Sağlık Örgütü'nde etkili olsaydım, yeryüzünden tüm Çocuk hastalıklarını yok ederdim.